Herkese merhaba. Euro 2020 A Grubu ikinci maçlar değerlendirmesiyle karşınızdayım. İlk maçta Türkiye Galler mücadelesi vardı. Galler'in 2-0'lık üstünlüğüyle sonuçlandı maç. Yani Türkiye'nin hiçbir şey oynamadığı bir maç oldu yine maalesef. Çok kötü bir görüntüyle, tam plansız bir görüntüyle maalesef maçı kaybettik. Türkiye 4-1-4-1 dizilisine sahaya çıktı. Kalede Uğurcan, sağda Zeki, stoperler Kaan Ayhan Çağlar, sol bekte Umut Meraş vardı. Önlerinde Okay Yokuşlu, sağda Cengiz, orta ikilide Ozan Hakan, solda Kenan Karaman, forvette Burak Yılmaz. İlk maça göre Merih yerine Kaan vardı, Yusuf yerine Cengiz vardı. Galler ise onlar da 4-1-4-1 ile çıktılar karşımıza. Kalede Danny Ward, sağda Connor Roberts, stoperler Chris Mepham'la Joe Rodon, sol bekte Ben Davies. Önlerinde Joe Allen, orta sahada Daniel James, Joe Morrell, Aaron Ramsey, Gareth Bale, ileride de Kiefer Moore vardı. İlk yarıda top Türkiye'de olmadı açıkçası. Bütün oyun Galler'in kontrolündeydi. İlk 30-35 dakika özellikle. Galler sürekli araya adam kaçırarak pozisyona girdi. Ama değerlendiremediler. Bir tane da Uğurcan'ın çok iyi kurtarışı vardı. Ama dakika 42'de Bale'ın Ramsey'i kaçırması, iki stoperin de neredeyse ceza çıkış çizgilerinin orada olması ortaya bomboş yaptı ve Ramsey kaleci karşı karşıya kalıp Uğurcan'ı mağlup etti. İlk yarıyı 1-0 üstün kapattı Galler. İlk yarının sadece gol beklentisi Galler için 1.68, yani en az 2 gol atmaları beklenen bir durum. 3 bile olabilir ki pozisyonları var. Türkiye'nin ise 0.37. İlk yarı özelinde konuşuyorum. İkinci yarıya dakika 46'da Yusuf Yazıcı ve Merih Demiral değişikliğiyle başladık. Yusuf Ozan yerine girdi. Merih ise Okay yerine girdi. Dakika 61'de penaltı kaçırdı Galler takımı. Gareth Bale üstten avuta attı. Daha sonra Türkiye yüklense de maç yine Galler'in kontrolüne geçti diyebiliriz. Son dakikalar Gareth Bale yürüye yürüye herkes çalımlayarak ceza içinde geldi. Ve çıkarttığı pasta da Connor Roberts, ki sağ bek kendisi, golü attı. İstatistik olarak verecek olursak Maç boyunca Türkiye'nin gol beklentisi 1.23, yani bir gol atması beklenen bir takım. Galler ise 3.71. Yani en az 4 gol atması beklenen bir takımda. Toplu oynama Türkiye'deydi ama Galler öne geçtiği için zaten çok top force etmedi. Özellikle ikinci yarı top Türkiye'de kaldı ama %57 Türkiye, %43 Galler. Türkiye'nin toplam 7 tane şutu var. İkisi isabetli sadece. Galler'in 6 şutu var. İkisi isabetli. Türkiye'nin 4 korneri var. Galler'in 2. Türkiye sadece 252 pas yaptı. Yani çok düşük bir rakam bu. İlk yarı için söylüyorum. Totale bakalım. Türkiye %63'te oynadı. 18 şutu var. 6 isabetli. Galler'in 16 şutu var. 7'si isabetli. Türkiye 10, Galler 7 korner kullandı. Türkiye'nin toplam pası 514. Yani yine düşük totale vurunca. %57 toplu oynayan bir takım için. Galler 303 pas attı. %76 isabet. Türkiye'nin pas isabet oranı %84. Onun dışında ceza sahası içinden Türkiye'nin 12 tane şutu var. Galler'in 15 tane şutu var. Galler sizi bir kere ceza sahasından vurdu. Yani dediğim gibi Türkiye çok vasat bir, yani oldukça kötü bir top oynuyor. Takım hiç çalışmamış gibi görünüyor. Yani tabii ki öyle bir şey yoktur. Hep biliyoruz ama sahada bir çalışıldığına dair bir emare gösteremiyor maalesef. Yani şu ana kadar turnuvanın en kötü takımı diyebiliriz büyük ihtimalle. Yani ilk iki maçlar oynayan takımlar arasında 3 grup A, B, C grubunda hiçbir şey oynamayan tek takım Türkiye. Yani herhangi biri 11 bu çıkın oynayın dese de bu kadar kötü oynarlar diye düşünüyorum. Yani Şenol Güneş tüm başarısı şu anda sahibi olmak zorunda. Çünkü çıkardığı kadrolar, seçtiği oyuncular, oynadığı taktik vesaire hepsi ona yazar. Yazıyor. Yazmak da zorunda zaten. Yapacak bir şey yok bu konuda. Böyle değerlendirebiliriz. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum bu ikinci videolarda. İlk maçlardaki en azından oyun toplu oynama ve expected gollere değinmek istiyorum. Türkiye'nin ilk maçlarda yani İtalya'ya karşı bu maçta 1.23 expected golü var. İtalya'ya karşı ilk maçta 0.61. Şimdi burada şöyle kıyaslama yapacağım. Galler maçına bakacağım. Galler İsviçre'ye karşı 0.43 ile oynarken, bakın 0.43 ile İsviçre'ye karşı oynarken Türkiye'ye karşı 3.71 ile oynadı gol beklentisi. Yani durum vehameti burada ortada. Yani bizim de İsviçre'ye karşı şansımızı oldukça düşürecek. Bunu açıkça söyleyebiliriz. Çünkü şöyle bir şey de değineceğim. İsviçre Galler'e karşı 2.19 gol beklentisiyle oynarken İtalya'ya karşı birazdan değineceğim zaten. 0.25'te kaldı. Yani İtalya maçına değinelim hadi gelmişken. İtalya İsviçre maçında İtalya ciddi anlamda sürklase etti maçı. Türkiye maçında olduğu gibi. Hatta belki bir tık daha iyi bile olabilir. Maçın başında İsviçre topu ilk 10-15 dakika iyi kontrol etti aslında. Ama sonra İtalya oyun üstünlüğünü aldı. Dakika 20'de bir Chiellini'nin golü var. El gerekçesiyle iptal edildi vardı. 24'te Chiellini sakatlandı, çıktı yerine Acerbi girdi ki bir dahaki maçta büyük ihtimalle Acerbi oynayacaktır. Dakika 26'da da hemen Berardi'nin asistinde Locatelli'nin güzel bir golü geldi. İlk yarıyı böylece 1-0 önde kapattı İtalya ki zaten ilk 10-15 dakika dışında tamamen İtalya'nın üstünlüğü kontrolüne geçti maç. İkinci yarıya İsviçre Gavrinovic'i, Seferovic yerine Gavranovic oynatarak başladı. Ki Gavranovic hatırlarsın ilk Galler maçında oyunu 80'lerde girip etkili olmuştu. Dakika 52'de bu sefer Barella'nın pası Locatelli yine çok güzel bir gol atarak 2-0 takımı öne geçirdi ve maçı aslında orada bitirdi. O saatten sonra tamamen kontrol İtalya'daydı. İtalya'da kadar top o kadar oynandı. Bir tane sadece bir tehlikeli pozisyonu oldu İsviçre'nin. Onun dışında tamamen İtalya kontrolüne geçti. İtalya bu arada denedi, pozisyonlar kaçırdı vesaire. 89'da da Immobile bu sefer golü attı. O deneyenlerden de. İtalya bu maçta 2.68 gol beklentisiyle oynadı. İsviçre 0.25. Yani İsviçre'nin tamamen oynatmışlar ellerinde diye öyle söyleyebiliriz. İtalya %49 toplu oynadı. İsviçre %51. Şimdi şöyle Türkiye-İtalya maçına bakalım. Türkiye-İtalya maçında İtalya %63 ile top oynuyordu. 1.91 beklenti yaratmıştı. Ama burada %51 ile toplu oynamasına rağmen %49 toplu oynamasına rağmen 2.68 beklenti yarattı. Yani daha başarılı bir görüntü sergiledi. Yalnız bizim Galler'e karşı o kadar kötü olmamış. İsviçre ise Galler'e karşı çok daha iyi demin istatistikleri paylaşmıştım. Yani o yüzden İsviçre Türkiye maçında da pek ümidim yok açıkçası. Yani bizimkiler mantıktan ziyade duyguyla oynar mı diyeceğim ama bu kadroda da öyle oyuncular da yok gibi görünüyor bir iki tane dışında. Yani reaksiyon veremezler gibi düşünüyoruz. Bakalım ne olacak şu an maçta merakla bekliyorum. İtalya'nın 13 tane şutu var. 3'ü isabetli, 3'ü de gol oldu zaten.
İsviçre'nin 6 şutu var. Biri isabetli sadece. İtalya'nın 8 şut ceza sahası içinden bu şey İsviçre'de ise sadece 2. İtalya paslar dengeli, yani toplamda da dengeli zaten. 5-27 İtalya, 5-43 İsviçre. İsabette de İtalya %86, İsviçre %87. Yani İtalya maçı çözdükten sonra top zaten İsviçre'ye verdi. İzleyen herkes görmüştür. Yani dakika 60'tan sonra da top İsviçre'nin eline geçti. Ama herhangi bir üretim, bir pozisyon dışında üretimde bulunamadılar. Yani İtalya bizi de çok güzel kitlemişti. İsviçre de çok güzel kitledi. Bu konuda oldukça başarılı olduklarını söyleyebiliriz ki turnuvada da beklenenden daha çok iş yapacaklar. Büyük ihtimalle ama kuralları görmemiz lazım. Bu A grubu için söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.